Bilimsel bakış açısında mutlak yokluk kavramı, tanımı gereği problemli ve sınırda bir kavramdır. Bilim, var olanı gözlemleme, ölçme ve bu gözlemlerden hareketle açıklayıcı modeller kurma üzerine inşa edilmiştir. Bu yöntemsel çerçeve içinde, hiçbir özelliği, etkisi ya da ölçülebilir niteliği bulunmayan bir durum, bilimsel incelemenin doğrudan konusu haline gelemez. Çünkü bilimsel bilgi, her zaman bir tür etkileşime dayanır. Bu nedenle mutlak yokluk, bilimsel bilginin ulaştığı bir sonuçtan çok, bilimin ulaşamadığı bir varsayım olarak değerlendirilir. Başka bir deyişle bilim, mutlak yokluk hakkında konuşmaz, yalnızca onun hakkında konuşamayacağını gösterir. Modern bilimde boşluk kavramı, çoğu zaman günlük dildeki yokluk anlayışla karıştırılır. Oysa fiziksel anlamda boşluk, tamamen hiçbir şeyin olmadığı bir alan değildir. Uzay olarak adlandırılan bölgelerde bile enerji dalgalanmaları, alanlar, parçacık çiftleri ve potansiyel etkiler söz konusudur. Bu durum, bilimsel açıdan bakıldığında, varlığın en düşük yoğunluklu hallerinin bile mutlak yokluk olmadığını gösterir. Bilim, boşluk dediğinde bile aslında belirli özelliklere sahip bir fiziksel durumu tanımlar. Dolayısıyla bilim, yokluğu değil, varlığın sınır koşullarını ve en minimal biçimlerini incelemektedir. Kuantum düzeyinde yapılan araştırmalar, hiçbir şey olarak düşünülen alanlarda dahi ölçülebilir etkilerin bulunduğunu ortaya koymuştur. Sanal parçacıklar, enerji dalgalanmaları ve alan titreşimleri, boşluğun bile dinamik bir yapıya sahip olduğunu düşündürür. Bu bulgular, mutlak yokluk fikrini daha da tartışmalı hale getirir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, bilimin mutlak yokluğun olmadığını kesin bir hükümle ilan etmediğidir. Bilim yalnızca gözlemleyebildiği alanlarda mutlak yokluğa rastlamadığını ifade eder. Bu ifade metodolojik bir sınırlılığın sonucudur, ontolojik bir iddia değildir. Yani bilim, yokluk yoktur demekten çok, benim yöntemlerimle gözlemlenebilir bir yokluk yoktur demektedir. Bilimsel yöntem, tanımı gereği test edilebilir, ölçülebilir ve tekrarlanabilir önermelerle çalışır. Bir hipotezin bilimsel kabul edilebilmesi için, ilke olarak yanlışlanabilir olması gerekir. Mutlak yokluk ise test edilebilir değildir, çünkü test, bir etkileşim gerektirir. Etkileşimin olmadığı varsayılan bir durumda, ölçüm cihazları, gözlemciler ve deney düzenekleri işlevsiz kalır. Bu nedenle bilim, mutlak yokluğu ne doğrulayabilir ne de yanlışlayabilir. Bu durum, bilimin zayıflığı değil, aksine gücüdür. Çünkü bilim, kendi sınırlarını kabul ederek güvenilirliğini korur. Evrenin başlangıcına dair bilimsel modellerde de mutlak yokluk iddiasından özellikle kaçınılır. Büyük patlama gibi teoriler, bir başlangıç noktası tanımlasa da, bu başlangıcı mutlak yokluk olarak betimlemez.
Başlangıç, genellikle yüksek yoğunluklu bir durum, fiziksel yasaların alışıldık biçimde işlemediği bir süreç ya da matematiksel bir sınır olarak ifade edilir. Bu yaklaşım, öncesinde ne vardı sorusunu bilinçli olarak açık bırakır. Çünkü bu soruya verilecek kesin bir cevap, mevcut gözlem ve modelleme imkanlarının ötesine geçer. Böylece mutlak yokluk, bilimsel açıklamanın dışında bırakılan bir alan olarak kalır. Bu noktada, bilimsel açıklamanın doğası gereği, her zaman belirli bir varlık varsayımıyla işe başladığı görülür. Ölçüm yapılabilmesi için ölçülebilir bir şeyin olması gerekir. Gözlem yapılabilmesi için gözlemlenecek bir olgu bulunmalıdır. Bu nedenle bilim, en baştan itibaren varlık temelli bir disiplindir. Mutlak yokluk, bu temelin dışında kaldığı için bilimsel kavrayışa doğrudan dahil edilemez. Bu durum, mutlak yokluğun bilimsel olarak anlamsız olduğu değil, bilimsel yöntemin kapsamı dışında kaldığı anlamına gelir. Bilim felsefesi açısından bakıldığında, mutlak yokluk kavramı, bilimin karşıtı değil, bilimin nerede durması gerektiğini gösteren bir sınır işaretidir. Bilim, bu sınırı kabul ederek güvenilirliğini korur. Bilinmeyen alanları doldurmak yerine, bildiklerini açıkça ifade eder ve bilmediklerini varsayım olarak belirtir. Bu tutum, bilimin metafizik spekülasyonlara dönüşmesini engeller. Mutlak yokluk, bu bağlamda, bilimin nerede susması gerektiğini gösteren kavramsal bir uyarıdır. Sonuç olarak bilimsel açıdan mutlak yokluk, doğrulanabilir bir gerçeklik olarak ele alınmaz. Bilim, yokluğu kanıtlamaya ya da çürütmeye çalışmaz, bunun yerine, var olanın en temel, en uç ve en düşük yoğunluklu koşullarını inceleyerek bilgi üretir. Mutlak yokluk fikri ise, bilimsel bilginin dışında kalan, ancak onun sınırlarını anlamaya yardımcı olan düşünsel bir kavram olarak önemini korur. Bu yönüyle mutlak yokluk, bilim için bir cevap değil, bilginin nerede sona erdiğini gösteren bir sınır çizgisidir.